Merhaba çocuklar, dersimiz Türkçe, konumuz dijital metinler ve medya metinleri. Şimdi sizlerle e, dijital ve medya metinleri üzerinde konuşacağız. Bununla alakalı Morpa Kampüs'teki videolarımızı izleyeceğiz. Sonrasında da çalış- Çalışkan Yayınları kitabımızdaki çalışmaları tamamlayıp konumuzu bitireceğiz çocuklar. Hazırsanız konumuzu başlıyorum.
Dijital metinlerdeki mesajı fark edelim.
İnternet bağlantısı olan bilgisayar, tablet veya cep telefonu aracılığıyla ulaştığımız veya bize gönderilen metinlere dijital metin denir.
Evet, neymiş dijital metinler? İnternet bağlantısı olan bilgisayar, tablet veya cep telefonu aracılığıyla ulaştığımız veya bize gönderilen metinlere dijital metin diyoruz. Tekrar ediyorum. İnternet bağlantısı olan bilgisayar, tablet veya cep telefonu aracılığıyla ulaştığımız veya bize gönderilen metinlere dijital metin diyoruz.
Dijital metinlerden en sık karşılaştıklarımız elektronik posta, tebrik veya duyuru yani ilan metinleridir.
Dikkatle izleyelim.
Arkadaşımdan bir e-posta gelmiş. Onu okuyorum. Üyesi olduğum bir internet sitesindeki ilanı okuyorum.
Okulumuzun internet sitesindeki bir duyuruyu okuyorum.
Sıra sizde.
Siz de yakın zamanda size gönderilen veya internet aracılığıyla ulaşıp okuduğunuz dijital metinlere örnek veriniz.
Evet, mesela çocuklar ben üniversiteye giderken üniversitenin e, sayfasına bak bakıyordum sürekli. Orada yayınlanan haberlere bakıyordum. Hani gün içerisinde e, yapılacak sınavlar vesaireler, duyurular var mı diye takip ediyorduk. Sonrasında bana biliyorsunuz ki e-posta geliyor. Şu anda da e, e-posta üzerinden işlemlerimizi yapıyoruz okulla alakalı. Bunlar e, örnek verilebilir. Tabii sizler de size ait örnekleri çoğaltabilirsiniz.
Elektronik posta, tebrik ve duyuru şeklindeki dijital metinlerin amacı bir mesajı iletmektir.
Evet, mesela bankadan sürekli bana böyle ay sonuna doğru mesajlar geliyor. Banka bir örnekti tabii ki, birçok e, yerden farklı farklı mesajlar geliyor. O yüzden de elektronik posta, tebrik ve duyuru ilan şeklindeki dijital metinlerin amacı bir mesaj iletmektir, tamam mı?
Bu metinlerdeki mesajı doğru almak için mesajı dikkatle okumalıyız. Elektronik posta, internet ve bilgisayar ya da telefon gibi cihazlar kullanılarak karşı tarafa dijital ortamda iletilen mektuptur. Kısaca e-posta da denir. Her elektronik postanın bir konusu olur. Bu konu içerik hakkında ipucu verir.
E-postayı okumadan önce konuyu okuyarak postanın içeriği hakkında az da olsa fikir sahibi oluruz. Sibel arkadaşından gelen e-postayı okuyacak. Dikkatle dinleyelim.
E-postanın konusu piknik. Tıklayıp e-postayı açıyorum. Sibel merhaba. Haftalık planını yaparken pazar günü yapılacak pikniği unutma lütfen. Piknikte çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Görüşmek üzere. İyi günler. E-postanın konusunu okuduğumda piknikle ilgili olduğunu anlamıştım. Arkadaşım pazar günkü pikniği hatırlatmak için göndermiş bu e-postayı. Ona teşekkür etmek için bir cevap yazacağım.
Unutmayalım.
E-posta adresimizi bilmediğimiz sitelerle ve tanımadığımız kişilerle paylaşmamalıyız. Bilmediğimiz sitelerden ve tanımadığımız kişilerden gelen e-postaları ve eklerini açmamalıyız.
Sıra sizde.
Siz de aldığınız bir e-postayı sınıfta arkadaşlarınıza okuyunuz.
Evet çocuklar, e-postayla alakalı önemli bir bilgi vermek istiyorum size. Şimdi yakın zamanda bir arkadaşım, daha doğrusu bir yakınımız, akrabamız diyeyim, akrabamızın e-postayla alakalı başına gerçekten çok kötü bir şey gelmiş. Ona gelen e-postaya tıklayınca e, internet bankacılığını kullandırtmış. İnternet bankacılığını da açık unutmuş. E, yani o programın amacı onu o şekilde e, yönlendirmekmiş zaten. Ve bir anda hesabındaki tüm e, şeyden notu kadar kredi çekilmiş. Sonra da bir sürü mahkemeye başvurmuş mesela e, krediyi ödememek adına. Çünkü dolandırılmış arkada, yani akrabamız. Doğal olarak da e, buradan şunu çıkarmamız gerekiyor. Her e, her e-posta tıklanmaz çocuklar. Çünkü içerisinde virüs olabilir, e, bir sürü farklı zararlı içerik olabilir. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor, tamam mı?
Yakınlarımızı düğün, nişan, doğum günü gibi özel günlerinde ve bir başarı gösterdiklerinde tebrik ederiz. Ayrıca ulusça kutladığımız bayram ve yeni yıl gibi özel günlerin coşkusunu da yakınlarımızla paylaşmak isteriz. Günümüzde bu durumlarda kutlamamızı ve iyi dileklerimizi içeren tebriği bilgisayar, cep telefonu veya tablet aracılığıyla dijital metin şeklinde göndermek oldukça yaygındır. Can arkadaşlarından gelen tebrikleri okuyacak. Dikkatle dinleyelim.
Sevgili Can, yeni yaşın kutlu olsun. İyi ki doğdun. Canım arkadaşım, doğum günün kutlu olsun. Bugün benim doğum günüm. Arkadaşlarım bu metinlerle doğum günümü kutlamışlar.
Sıra sizde.
Siz de dijital metin şeklinde aldığınız tebriklerden sınıfta arkadaşlarınıza örnekler veriniz.
Geçenlerde Kayra'nın doğum günüydü. Doğum günü için e, WhatsApp durumunda annesi bir şey paylaşmıştı. Kayra'nın fotoğrafını paylaşmıştı. Ben de mesela o e, duruma e, yönelik bir cevap yazmıştım. E, bu da dijital metinlere örnek olarak verilebilir çocuklar.
Duyuru, bir olguyu, bir işi, bir durumu duyurmak için yayımlanan yazılı veya sözlü haberdir. Duyurunun diğer bir adı da ilandır.
Evet, duyurunun diğer adı ilan, unutmuyorsunuz. Duyuru bir olguyu, bir işi, bir durumu duyurmak için yayımlanan yazılı veya sözlü haberdir, tamam mı?
Duyuruda verilmek istenen haber doğrudan ve en kısa cümlelerle yazılır. Duyurularda iletilen mesaj bir çağrı, yani davet, haber veya uyarı olabilir. Müge, üyesi olduğu internet sitesindeki ilanı okuyacak. Dikkatle dinleyelim.
Kukla gösterimize bekliyoruz. on sekiz Şubat iki bin on dokuz günü saat on otuzda gerçekleştirilecek Sergeldi adlı kukla gösterimize sizleri de bekliyoruz. Tiyatro Kulübü. Yer Atatürk İlkokulu Gösteri Salonu. Giriş ücretsizdir. Bu ilan bir kukla gösterisi yapılacağını duyurmak ve bu gösteriye davet etmek için yazılmış. Gösterinin tarihini, saatini ve yerini belirtmişler. Ayrıca girişin ücretsiz olduğunu da belirtmişler. Sergeldi adı çok ilgimi çekti. Bu gösteriyi izleyeceğim.
Efe, okulun internet sitesindeki duyuruyu okuyacak. Dikkatle dinleyelim.
Önemli duyuru. yirmi bir sıfır bir iki bin on dokuz, yirmi iki sıfır bir iki bin on dokuz tarihleri arasında okulumuzun kalorifer sisteminde onarım çalışması yapılacaktır. Bu nedenle okulumuz bu süre içinde kapalı olacaktır. Öğrencilerimizin bu tarihlerde okula gelmemesi rica olunur. Okul müdürü.
Bu duyuru hem haber hem uyarı mesajı içeriyor. Okulumuzun iki gün boyunca kapalı olacağını bildirmek için yazılmış. Duyurudaki tarihleri not etmeliyim. O gün boş yere okula gidip geri dönmek istemem.
Sıra sizde.
Siz de son zamanlarda okuduğunuz dijital metin şeklindeki duyurulara sınıfta arkadaşlarınıza örnekler veriniz.
Evet çocuklar, şimdi de medya metinlerini öğreneceğiz sizlerle.
Medya metinlerini değerlendirelim.
Medya, toplumsal iletişimi sağlayan radyo, televizyon, internet siteleri, blog, gazete ve dergiler gibi basın yayın organlarının tümüne, yani kitle iletişim araçlarının tümüne verilen ortak addır.
Evet, neymiş medya? Kitle iletişim araçlarının tümüne verilen ortak ad. Az önce de saymış olduğu gibi e, medya araçlarına web siteleri, gazeteler, e, sonra televizyon, radyo bunlar örnek olarak verilebilir.
Kitlelere ulaştırılan el ilanları, broşürler ve el kitapları da birer medya organıdır. Medya organlarında yayımlanan metinlere medya metinleri denir. Her metin gibi medya metinlerinin de bir amacı vardır. Bu amaçlardan bazıları: haber iletmek, bir kişi, yer veya nesneyi tanıtmak, Bir kitap veya sanat eserini tanıtmak, bir düşünceyi duyurmak, bir konuda bilgi vermek, bir sorun veya duruma toplumun dikkatini çekmek, bir ürün veya hizmetin reklamını yapmak.
Evet, medya metinlerinin amacı haber iletmek, bir kişiyi, yer veya nesneyi tanıtmak, bir kitap veya sanat eserini tanıtmak, bir düşünceyi duyurmak, bir konuda bilgi vermek, bir sorun veya duruma toplumun dikkatini çekmek, bir ürün veya hizmetin reklamını yapmak çocuklar. Bir sonraki videoma geçiyorum.
El ilanları, tanıtım, reklam ve duyuru amacıyla kullanılan medya metinleridir. Genellikle tek sayfa şeklinde düzenlenir. El ilanlarında görseller ve kısa metinler kullanılır.
Birlikte yapalım.
El ilanını inceleyiniz. Sizce bu el ilanının amacı nedir ve hedef kitlesi kimlerdir?
Öğrenciler değil mi? Yaz, eğlenceli yaz okulu. Yaz okulu kime yönelik oluyor? Tabii ki öğrencilere yönelik oluyor çocuklar.
Bu el ilanı bir yaz okulunu duyurmak ve tanıtmak için hazırlanmıştır. Bu tür el ilanları hem duyuru hem de reklam amacıyla hazırlanıp dağıtılır. İlan, çocuklar için açılan bir yaz okuluna ait olduğundan bu ilanın hedef kitlesi çocuklar ve onların anne ve babalarıdır.
Broşürler, tanıtım, reklam veya bir konuda bilgi vermek amacıyla kullanılan medya metinleridir. Broşürler iki veya daha fazla sayfadan oluşur. Broşürlerde görseller ve metinler kullanılır. El ilanlarına göre daha fazla detay ve bilgi içerir.
Birlikte yapalım.
Broşürü inceleyiniz. Sizce bu broşürün amacı nedir ve hedef kitlesi kimlerdir? Bu broşürde Yeşilay'ın adı ve amblemi vardır. Broşür Yeşilay tarafından hazırlanmıştır. İlk sayfasında ilkokul yazıyor. Öyleyse bu broşürün hedef kitlesi ilkokul çağındaki çocuklardır. Broşürün başlığında Yeşilcan'la Sağlıcakla yazıyor. Diğer sayfalarında okulda sağlık, beslenme, temizlik, uyku başlıkları kullanılmış ve bu başlıklarla ilgili bilgiler verilmiş. Bu broşürün amacı ilkokul çağındaki çocuklara sağlıkla ilgili bilgiler vermektir.
El kitapları bir konuda bilgi vermek amacıyla hazırlanan medya metinleridir. El kitapları genellikle en az on altı sayfa olur. Ancak sekiz sayfalık el kitapları da vardır. El kitaplarında görseller ve metinler kullanılır. Konuyla ilgili gerekli bütün bilgileri içerir. Kısa değil, detaylı bilgi verir.
Birlikte yapalım.
El kitabını inceleyiniz. Sizce bu el kitabının amacı nedir ve hedef kitlesi kimlerdir?
Evet çocuklar, İlk Yardım El Kitabı. Bu tabii ki herkese yönelik olabilir.
Bu el kitabının kapağında Kızılay'ın adı ve amblemi vardır. Kızılay tarafından hazırlanmıştır. Kapağında İlk Yardım El Kitabı yazıyor. Öyleyse bu el kitabı ilk yardım hakkında bilgi vermek amacıyla hazırlanmıştır. İçindekiler bölümünü incelediğimizde bu el kitabının hedef kitlesinin çocuklar değil, yetişkinler olduğunu anlıyoruz.
Evet çocuklar, şimdi Morpa Kampüs'e bitirdik. Bu kadar yeterli. Şimdi de e, kitabımızın, Mucit kitabımızın e, metin, dijital metinler ve medya metinleri sayfalarını tamamlayacağız. Evet, elektronik postalar ile sosyal medyada yer alan tebrik, ilan ve duyuru mesajları basit dijital metinlerden bazılarıdır. Bu özet kısmı çocuklar. Az önce biz detaylı bir şekilde öğrendik hepsini. Asıl önemli olan kısa ve basit dijital metinler yoluyla bize verilmek istenen mesajı kavramaktır. Reklam amaçlı el ilanları, web siteleri, seyahat broşürleri, el kitapları gibi medya metinlerinden ise amacımıza uygun olanları seçmeliyiz. Şimdi aşağıda verilen açıklamalara uygun dijital metinler yazalım. Emir, Akıllı Çocuk Bilim Merkezi'nden elektronik posta yoluyla randevu almak istiyor. Emir'e yardımcı olalım ve bu geziyi uygun bir elektronik posta örneğiyle yazalım. Şimdi ben hızlı bir şekilde yazıyorum. Sizler de bunu kitabınıza yazmayı unutmayın çocuklar. Değerli görevli, bilim merkezinizi gezmek istiyorum. Hafta sonu için en uygun saat bilgisini e-posta adresime göndermenizi bekliyorum diye postasını yazmış. Ekin arkadaşı Melisa'nın doğum gününü sosyal medya üzerinden yazacağı bir tebrik mesajı ile kutlamak istiyor. Ekin'e yardımcı olalım ve uygun bir tebrik mesajı yazalım. Sevgili arkadaşım Melisa, doğum günün kutlu olsun, nice yaşlara ve mutlu yıllara. Bu da arkadaşımızın mesajı olur. Okul müdürümüz Muhsin Bey, okulumuz velileri ve öğrencilerine yönelik bir piknik düzenlemek için sosyal medya üzerinden bir duyuru mesajı yayınlamak istiyor. Muhsin Bey'e yardımcı olalım ve uygun bir duyuru mesajı yazalım. Değerli veliler ve sevgili öğrenciler, birlik beraberliğimizi arttırmak amacıyla piknik düzenlemek istiyoruz. Katılmak isteyenlerin okul idaresinden bilgi alarak kayıt yaptırmasını rica ediyorum yazmış. Bu da tabii ki Muhsin Bey'in e-postasına örnek olarak verilebilir.
Şimdi aşağıda verilen farklı türdeki medya metinlerinin el ilanları, seyahat broşürleri amacı ve hedef kitlesi hakkında görüşlerimizi yazalım. Şimdi ayakkabı fuarı var çocuklar. Hazırlanma amacı ne olabilir? Ayakkabı fuarının tanıtımı, hedef kitlesi ne olabilir? Her yaş grubundan insanlar. Çünkü burada çocuk ayakkabıları da var, yetişkin ayakkabıları da var. Pamukkale, hazırlanma amacı Pamukkale'ye yapılacak seyahatleri arttırmak. Hedef kitlede turistler olabilir, değil mi? Şimdi ödevim var. Bir kısmını yapacağız çocuklar. Sizler de bunu kitaplarınızdaki boş, boş alanlara yazarak dolduruyorsunuz. Ee, noktalı yerleri okuma kurallarından beş tanesini yazalım. Bunlar biliyorsunuz daha önce okuma kurallarından bahsetmiştik. Okuma kurallarım nokta, no, kuralları noktalama işaretlerine dikkat ederek okumalıyız. Kelimeleri doğru telaffuz etmeliyiz. Vurgu ve tonlamalara dikkat etmeliyiz. Metnin türüne göre ses tonumuzu ayarlamalıyız. Akıcı okumalıyız, değil mi? Ve aşağıda verilen metin türlerinin taşıdığı özellikleri eşleştirerek gösterelim. Hikaye edici metinler, bilgilendirici metin, şiir. Şimdi bilgi vermeyi amaçlar nedir bu? Tabii ki de bilgilendirici metin, değil mi? Gerçek ya da hayali unsurlar içerir. Nedir bu? Hikaye edici metinler. Duygu ve düşünceleri akıcı bir dille anlatır. Bu da şiir. Belli bir olay vardır çocuklar. Belli bir olay varsa bu hikaye edici metin. Okuyucuyu belli bir konuda aydınlatır. Bu bilgilendirici metin. Birbiri ile uyumlu dizelerden oluşur. Bu da şiirle ilgili, tamam mı çocuklar? <clears throat> Aşağıda verilen alanlara belirtilen amaca ve yönelik medya metinleri, el ilanları, seyahat broşürleri hazırlayalım. Ee, şimdi bakın burada hazırlanma amacını sizlerle paylaşmış. Kapadokya'ya turist, turistik amaçla gelinmesini sağlamak. Sizler buraya tabii ki onun resmini yaparsanız çok daha güzel olur. Kitap fuarı ile ilgili var tabii. Bir de bu var. Kitap fuarı. Kitap fuarı ile ilgili de yapabilirsiniz. Şimdi aşağıdaki görselleri inceleyelim. Hangisinin doğru okuma kurallarına uygun davranışlar olduğunu işaretleyelim ve o, bu kuralın e, ne olduğunu altındaki noktalı yerlere yazalım. Şimdi sizce hangisi doğru okuma? Bu değil mi? Bu da tabii ki. Okuma yaparken kitap ile aramızda otuz kırk santimetre mesafe olmalıdır. Hatırlayın sizlere ne demiştim? Kendi elimizle iki karış olması gerektiğini söylemiştim. Bunlardan hangisi olabilir? Işık doğrudan kitabın üzerine gelmeli değil mi? Gözümüze değil. O yüzden doğrusu ikinci resim.
Altına da doğrusunu yazalım. Okuma yaparken ışık sol üst taraftan gelmelidir diye yazıyoruz çocuklar. Aşağıdaki görselleri inceleyelim. Hangisinin doğru okuma kurallarına uygun davranışlar olduğunu işaretleyelim ve bu kuralın ne olduğunu altındaki noktalı yere yazalım. Şimdi bakalım, burada müzik dinleyerek kitap okuyor. Yanlış değil mi? Doğrusu nedir? Budur. Okuduğumuza yoğunlaştırmamız gerekiyor. Sessiz ortamda okuma yapılmalıdır. Şimdi burada televizyon izliyor ve kitap okuyor. Doğru mu sizce? Tabii ki de değil. O zaman doğrusu bu. Altına da televizyon ve benzeri izleyerek kitap okunmamalıdır. Şimdi aşağıdaki metinlerde önemli kısımların altlarını çizelim demiş. Bunları size bırakıyorum çocuklar. Bunların önemli kısımlarının altlarını sizin çizmenizi istiyorum. Şimdilik dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.